Hala.
Gel Kartalım gel. Gel yavaş. Gel canım. Dur bakalım. Daha iyisin değil mi? Diğerlerini de öldürmek lazım.
Yapma hala, bir de sen başlama. Zamanı geldiğinde yaparız onu da. Çok kan aktı.
Ben sadece senden akanla ilgileniyorum ama.
Hemşirenin dosyası geldi mi?
Geldi. Al bak bakalım.
Kim hazırladı bunu?
Adnan'dan rica ettik. İçeriden aldı. Kız temiz tertemiz.
Bu kız niye bu işi yapıyor? Para için olmadığı kesin.
Ben senin başına para için çalışan insan koyar mıyım? Benden alan herkesten alır. Senin derdin ne ben bir türlü anlayamadım. Niye deşiyorsun ki bu kadar? Bir garip hemşire işte. Azimli, çalışkan, işinde gücünde becerikli.
Fazla işinde gücünde. Fazla becerikli, fazla azimli.
Ha. Anladım ben seni. Tamam. Söyleriz ona. Damar yolu açarken iki morartır kolunu. Sonra gider korumalarla fingirdeşir. <laughs> İkna ederiz seni.
Tamam tamam. Aldığına göre ya göründüğü gibi ya da
Ya da devam et.
dediğim gibi çok kan aktı. Diğer ihtimali düşünmek istemiyorum. Sağ ol. Kapıyı kilitleme. Ağrın falan tutarsa kapıyı yumruklatma bana. Rahatsız mı oldun?
Yok. Ben.
Otele gelmedin. Sen bizim mahremimizdesin. Biz tedirgin oluyor muyuz?
Ağrınız mı var sizin?
O yaptığın iğneden yap yine. Kuvvetli olandan.
Keşke öncekini de yapmasaydık. Ayakta kaldığınız her saniye zarar. İnsanlığa zarar.
Efendim?
Yok bir şey. Kollarınızı sıyırın. Yine sızıntı olmuş.
Kalsın. Kan iyidir. Tutkal yapar.
Önce tüp kan alacağım. Sabah karaciğer değerlerinize bakmak için gidecekler. İğnenizi sonra yaparım size.
Sen.
Anlamadım.
Siz değil sen de.
Böyle iyi.
Sana iyi. Gördün işte. Bizim buralarda hayat bir kurşun boyu kadar. Siniz, sunuz. Her kelimede üç harflik vaktimi yiyorsun. Burada olduğundan birilerinin haberi var mı? Ailen?
Uzakta olduklarını öğrenmişsinizdir. Bastırın.
Merak mı ettin?
Bu evde bir şey merak etmek için bayağı cesur olmak lazım.
Biri bir şey mi yaptı? Korkuttuk mu seni?
Otele gelmedim. Sizin mahreminizdeyim. Siz benden tedirgin olmuyorsanız. Kartal Bey şu an müsait değil.
Bana hep müsait.
Çıkabilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.